Actio. Her etkinliğin bir hikayesi vardır. Merhaba, Actio Etkinlik Yönetim Sistemi'nin yönetici paneline hoş geldiniz. Bu videoda etkinlik yarattıktan sonra etkinlik gündeminin nasıl girileceğini keşfedeceğiz. İlk olarak ekranın sol tarafında bulunan Etkinlik Yönetimi butonuna tıklayarak oluşturmuş olduğumuz etkinliği seçiyoruz ve Etkinlik Programı butonuna basıyoruz. Programa yeni bir gündem ekle alanına tıklıyoruz ve gündemimizi eklemeye başlıyoruz. Gündemimizin tarihini İngilizce ve Türkçe olacak şekilde başlığını ve açıklamasını giriyoruz. Kaydet butonuna bastıktan sonra yeni oturum ekle butonuna tıklayarak tek tek oturumumuzdaki saati, konuşmacı bilgileri gibi detayları giriyoruz. Bu modüldeki alanları takip ederek etkinlik süresince gerçekleştirilecek olan tüm oturumları ekleyebiliriz. Gündemimizi oluşturduktan sonra değişiklikleri kaydet butonuna basıyoruz. Ardından gündem ve oturumlarımızı görüntüleyebiliriz. Actio ile etkinlik yaratmak bu kadar kolay.